Arkadaşlar, herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Veri tiplerinden liste veri tipiyle devam ediyoruz. Bu son listeyle alakalı video serimiz olacak. Daha sonra videolarımı tek tek gelecek. Umarım sizlere de faydalı olur. Tek amacım bu. Arkadaşlar, şimdi devam edeceğiz. Insert metodundan devam edeceğim. Hazır metotlarıma bakıyorduk biliyorsunuz ki bir önceki dersten. Arkadaşlar, insert metodu şöyle. Bizim istediğimiz indeks değerine istediğimiz elemanı eklemeye yarayan bir metottur. Ancak şöyle bir artısı da var aslında. Bizim listemizin içindeki hiçbir elemana bir şey olmuyor. Sadece indeksleri değişiyor arkadaşlar. Şimdi örnekle bunu daha iyi göreceğiz. Arkadaşlar, tekrardan bir liste oluşturacağım. Bu sefer list A diyorum. Listemi köşeli parantezle oluşturuyordum. 1, 2, 92, Ahmet diyelim, pardon. Ahmet. Bir de 14.3 olsun. Bir tane de float koyalım. Arkadaşlar, listemizi oluşturduk. Değil mi? Şimdi biz ne demiştik? Insert metoduyla istediğimiz indekse istediğimiz elemanı ekleyecektik. Arkadaşlar, list A diyorum. Insert diyorum. Sıfırıncı indekse ben ne ekleyeyim? Benim burada integer bir değerim var. 100 ekliyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım eklenmiş mi bu değerimiz? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıfırıncı indekse 100 değeri eklendi. Ve listemin içindeki hiçbir elemana hiçbir şekilde eksilme ya da çıkma olmadı. Yalnızca indeksleri değişti. Arkadaşlar, peki bizim istediğimiz bir elemanın indeksini bulmayı nasıl yapıyoruz? Hangi metotla yapıyoruz? Index metoduyla yapıyoruz arkadaşlar. Index diyorum. Arkadaşlar, şöyle yapalım. List A diyelim tekrardan. Biz hangi elemanı isteyelim sizce? Eleman 1'i alalım mı? Yani ya da şu 14.3'ü alalım. 14.3'teki değerin indeksine bakalım. Ne çıkacak? Burada bir hata vardı. Tabii ki de burada ne yaptık biz? Metodumuzu eklemedik. Şimdi baktık arkadaşlar, bize diyor ki 14.3'ün indeksi 5'tir. Bakalım. Arkadaşlar, diziler her zaman söyleyeceğim. Tekrar tekrar söyleyeceğim. Sıfırdan başlıyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bana bu indeksi verdi. Arkadaşlar, şimdi hızlıca gidiyorum. Pop metoduyla başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, pop metodu indekslere göre eleman silme işlemi yapıyor. Şimdi şöyle bir listemizden gidelim arkadaşlar. List A diyelim. Pop metodunun Sıfırıncı indeksindeki elemanı silmek isteyelim arkadaşlar. Şöyle sonra bunu çıktısını alalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarıda bizim sıfırıncı indeksimizdeki eleman 100'dü. Biz ne dedik? Sıfırıncı indeksteki elemanı sil dedik. Ne oldu arkadaşlar? O zaman 1 oldu burada. 100 gitti yani. Şimdi arkadaşlar birkaç tane daha bizim metotlarımız var. Onlardan da bahsedelim sizlere. Arkadaşlar, bir tane daha liste oluşturacağım. Bu sefer list 1 diyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 böyle integer değerlerden oluşan bir liste kümesi yaptık. Şimdi arkadaşlar, burada ne yapacağız? Biz mesela burada 3 elemanın mesela sayısını öğrenmek istiyoruz. Belirli eleman sayısını öğrenmek istiyoruz. Ne yapacağız? Count metodunu kullanacağız arkadaşlar. Şurada list 1 diyorum. Count. Hangi değerimi öğrenmek istiyordum? 3 değerini öğrenmek istiyordum. Burada bir tane 3 var zaten. Bize bunun çıktısı aslında belli. Şöyle list 1 diyelim. Arkadaşlar, bir dakika. Şöyle alalım. Arkadaşlar, burada ne yaptı? 3 değerinin bir kere geçtiğini gösterdi bize. Hızlıca copy metoduna geliyorum. Arkadaşlar, bu copy metodu bizim aslında ileriki dönemlerde çok çok işimize yarayacak. Şimdi bir tane listemizi tekrardan devam ettirelim. Bir tane liste ismi verelim arkadaşlar. List x diyelim. Ne yapalım? List 1'i kopyalayalım arkadaşlar. Copy metodunu kullanıyorum. Arkadaşlar, şimdi bakalım list x bize ne verecek? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi list x bize list 1'in içindeki değerleri verdi. Aslında biz elemanlarımızı sağlamlaştırdık. Koruma altına aldık copy metoduyla. Arkadaşlar, iki listeyi birleştirme işlemini yapmıştık. Ama bunun tabii ki de bir metodu var. Extend metoduyla bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Hızlıca şöyle geçelim. Arkadaşlar, bir tane liste oluşturacağım. Tekrardan list 1 diyorum ama bu sefer 6 tane elemanım olsun. Arkadaşlar, elemanımı oluşturdum. Şimdi list x diyorum arkadaşlar. List x extend Ali, Ayşe, Fatma olsun bunlar da.
Ve list x'i alalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi list x ile içerideki değerleri birleştirme işlemi yaptık ve yeni bir liste elemanı eklendi. Yeni bir liste oluşturduk sayılır. Arkadaşlar, sonradan reverse metodum var. Reverse metoduna geleceğim arkadaşlar. Reverse metodu listeyi ters çeviriyor. Yine list x diyorum. Reverse. Şimdi bakalım list x nasıl oldu. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi listem ters çevrildi. Peki bu listeyi sıralama işlemi yapalım. Bir tane liste oluşturalım. List 1 diyelim tekrardan. Yeni bir liste oluşturuyoruz ama genelde hep stabil değerler veriyoruz. Arkadaşlar, listemizi oluşturduk. Şimdi bu listeyi sıralama işlemi yapalım. Sort metoduyla. Tabii şuraya sort yazalım. Metodumuzu kullandığımız belli olsun. Arkadaşlar, listemizi oluşturmuştuk. List 1 diyorum ve sort diyorum. Bunu bana ne yapacak arkadaşlar? Küçükten büyüğe sıralama işlemi yapacak. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi değerlerimi küçükten büyüğe sıraladı ama biz zaten ne yaptık? Yukarıda küçükten büyüğe yazmıştık. Şöyle yapalım arkadaşlar. List x diyelim. Rastgele değerler atayalım. Arkadaşlar, list x'i oluşturdum. List x diyorum. Burada ne yapıyorum? Sort metodunu kullanıyorum. Sort metoduna bakalım bize neler verecek. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi apaçık görüyoruz. Değerleri küçükten büyüğe sıralama işlemi yapıyor. Arkadaşlar, liste veri tipi bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.